Musthair ailesinden herkese merhabalar. Ben Ramazan Şahin Sezer. Bugün sizlere protez saç nasıl sökülür, nasıl temizlenir, nasıl yıkanması gerekiyor ve nasıl bantlayacaksınız onu anlatacağım. Hadi başlayalım. Protez saçı başımızdan çıkarırken arkadaşlar öncelikle ön taraftan, ön bölgeden saçımızı sökmüyoruz. Çünkü ön taraflar file olduğu için daha hassastır. Saçımızı arkadan solüsyonu sıkarak bez yardımıyla sıkarak yavaş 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 asılmadan yırtılabilir. Asılırsanız arkadaşlar özel medikal sıvıyla bu şekilde yavaşça başımızdan söküyoruz. Görüyorsunuz kolayca geliyor. Medikal sıkmadığımız zaman görüyorsunuz asılıyorum, gelmiyor. Solüsyonla daha kolay bir şekilde protezimiz sökülüyor. Evet, şimdi temizleme işlemine geçiyoruz. Öncelikle protez saçı başımızdan çıkardığımızda temizleme solüsyonunu etrafına sıkarak bir bez yardımıyla çıkarabiliriz. Fakat ilk defa bakım yapıyorsanız ve daha önce kendi bakımınızı yapmadıysanız, protez saçınız aktıysa ve uzun süre başınızda kaldıysa derin bir kabın içine solüsyonu dökerek protez saçınızı yatırırsanız bantlar daha çabuk, daha hızlı ve daha kolay bir şekilde çözülecek ve çıkarmanız daha kolay olacaktır. Musthair olarak biz protez saçınızı derin bir kabın içine solüsyonu dökerek yatırmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü özel temizleme suyunu sıkarak bantları sökmeye çalışırken yırtılmalar oluyor. Filelerde deformeler olabiliyor. Bunun önüne geçmiş olursunuz. Hem daha rahat hem daha kolay bir temizlik için derin bir kabın içine dediğimiz gibi ilacımızı dökerek bantların çözülmesine daha hızlı bir şekilde yardımcı olursunuz. Solüsyona yatırmamızdaki amaç bantın fileden daha çabuk ayrılması, daha çabuk temizlenmesi ve protezin altyapısına zarar vermememiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Saçımızı yatırdıktan sonra sünger yardımıyla bant gelen alanlara, bant gelen yerlerine, köşelerine çok sert değil, yumuşak da değil, hafif sertlikte güzelce süngerle, yumuşak sünger olmasına özen gösterin. Temizliyoruz bant gelen kısımları. Çünkü medikal bantlar akıcı olduğu için belli bir süre sonra spor yaptığımız zaman, havuza girdiğimiz zaman, günlük kullanımda, güneşte, sıcak havalarda terlediğimiz için cildimize akıyor. Bu akan bantları güzelce temizlememiz lazım.
Temizlerken ön filesine dikkat edin arkadaşlar. Çok yıpratmamaya çalışın. Saçımızı temizledik. İyice temizleme sıvısını akıtıyoruz ve yıkamaya geçiyoruz. Evet, saçımızı temizledik. Şimdi yıkama işlemine geçiyoruz. Öncelikle suyu açıyoruz. Şampuan, krem vurmadan önce güzelce bir duruluyoruz. Çünkü o ilacın yağını, o etkisini güzelce bir akıtmamız lazım. Protezi tersten tutuyoruz. İyice o yağını akıtmamız lazım. Suyun altında biraz gezdirdikten sonra şampuanı döküyoruz. Bu şekilde biraz yedirdikten sonra tersten ön taraftan yıkamayalım. Protezimizi saç iyice köpürene kadar şampuan yapmamız lazım. İlacın yağı iyice akması lazım. Asla ve asla protezimizi bu şekilde yıkamıyoruz. Bu şekilde yıkarsak saçlarda do- dolanmalar mevcut olabilir. Saçı karıştırabilirsiniz. Açmak için de mecburen saçı dökmeniz gerekebilir. Asla ön tarafından yıkamayın. Arka tarafından tutarak arka tarafından zaten yüzde doksan doksan beş file olduğu için su kolaylıkla geçiyor. Görüyorsunuz. Hava ve su geçirebilen üniteler tersten yavaşça parmak uçlarımızla diplerine gelmeden, saçı karıştırmadan yumuşak bir şekilde hafif hafif yıkıyoruz. İyice köpürene kadar yıkıyoruz. İyice köpürene kadar birazcık şampuan yapıyoruz. üç dört kere yıkayın. İyice köpürsün. Köpürdüğünden emin olun. Görüyorsunuz, şampuan yaptıkça daha da köpürüyor saç. Daha da canlanıyor. Eğer saçınız uzun süredir kullanıyorsanız, eğer saçınızda sertleşme varsa şampuandan sonra iki kere de krem yapmanızı öneriyorum. Kremi de aynı şekilde ön tarafa gelecek şekilde. Kremimizi döktükten sonra yine yavaşça yedirerek ters çeviriyoruz. İyice krem nüfus ediyor. İlk kere de kremliyoruz. Tabi protez saçı yıkarken, temizlerken özel ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Dışarıdan aldığınız ürünlerle iyice temizlenmeyebilir. Dışarıdan aldığınız şampuanları, kremleri kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Özel ürünleri kullanırsanız protezin ömrü daha uzun ve daha sağlıklı olur. Evet, protezimizi yıkadık. İyice köpürdük. Ondan sonra kremledik. Kremledikten sonra daha yumuşak oldu.
Yıkadıktan sonra havluya seriyoruz ve nemini alıyoruz. Saçımızı temizledik, yıkadık. Yıkadıktan sonra temiz bir havlunun üzerine saçımızı koyuyoruz. Sadece nemini alıyoruz arkadaşlar. Havlumuzun saçımıza bastırıyoruz. Karıştırmadan, sıkmadan nemini alıyoruz. Nemini aldıktan sonra özel fön suyuyla iyice saçımıza sıkıyoruz. Fön suyumuzu sıktıktan sonra tarama işlemini yapacağız. Tararken özellikle dikkat etmeniz gereken konu tarağınızın ucunun toplu olması. Eğer sivri bir tarakla tararsanız protezin altyapısını yırtabilirsiniz. Saça zarar verebilirsiniz. Saçınızı yırtabilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimdeki toplu tarakla güzelce saçımızı yavaş yavaş tarıyoruz. Hiçbir şekilde zarar vermiyoruz. Yavaş yavaş. Sert sert asla taramayın arkadaşlar. Saçınıza zarar verebilir. Güzelce temizledikten sonra, yıkadıktan sonra, duruladıktan sonra, fön suyunu sıktıktan sonra zaten saç kendiliğinden kolay bir şekilde taranıyor. Saçımızın tarama işlemini yaptık. İyice tarayın. Her yöne tarayın ki saçınızda bir düğüm var mı kontrol edin. Düğüm olmadığından emin olun. Evet, saçımızı gördüğünüz gibi güzel bir şekilde taradık. Ilık fönle kurutup bantlamaya geçiyoruz. Protezimizi temizledik, yıkadık, taradık, ılık fönle güzelce kuruttuk. Şimdi bantlama işlemine geçiyoruz. Bantlamadan önce protezinizin altyapısını ılık fönle iyice kuruttuğunuza emin olun. Protezin altyapısı yaş kalmamalı, iyice kurutulmalı. Ilık fönle protezin altyapısını iyice kuruttuğunuzdan emin olun. Çünkü bant yapışmayabilir ıslak altyapıda. İyice altyapıyı kuruttuktan sonra protez için üretilen özel medikal bantlarla bantlama işlemine geçiyoruz. Protez saçımızı aldık. Bant gelen kenarlarına uygun şekilde kesiyoruz. Çift taraflı bantlardır. Kenarlardan yapıştırmaya başlıyoruz. Bantımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Hafif kavisli geliyor. Makasımızın ucuyla hafif kavis veriyoruz. İki taraflı bantımızın bir tarafını söküyoruz. Parmağımızın ucuyla şu şekilde tutarsanız yapıştırmanız daha kolay olur. Sıfıra sıfır taşmayacak bir şekilde, ne geriden ne çok önden, tam sıfıra gelecek bir şekilde yapıştırırsanız sizin için daha iyi olur. Gördüğünüz üzere yapıştır. Evet, protezimizin arkalarını bantladık. Şimdi ön taraflara geliyoruz. Protez saç kullanıcıların en çok zorlandığı nokta ön filenin, ön bölgenin bantlanması. Çünkü geriden attığımız zaman bant geride duruyor. Bu sefer önde açıklık oluyor. Terlediğimiz zaman, spor yaptığımız zaman, taradığımız zaman, duş aldığımız zaman bu da saçlarda açmalara sebep oluyor.
Saçın açmaması için, daha iyi başında durması için sıfıra sıfır atmaya özen göstermemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde arkaları olduğu gibi önlere bakıyoruz. Önler oval bir şekilde geliyor. Yine bantımızı, makasımızı önlere ovallik vererek atacağız. Hafif bir ovallik veriyorum. Bantımızı çıkarıyoruz. Yine bu şekilde tutarsanız sizin için yapıştırmak daha kolay olabilir. Böyle tutanlar bu şekilde yapıştırmaya çalışanlar oluyor. O yüzden yapıştıramıyorsunuz. Saç elinize yapışıyor. Bant elinize yapışıyor. Sıkıntı yaşıyorsunuz. Bu şekilde tutarsanız ön tarafa gelecek bölgeye sıfıra sıfır bu şekilde parmağımızla bırakırsanız sizin için daha kolay olur. Gördüğünüz gibi yapıştırdık. Bantımızı çıkardık. Yine aynı şekilde etrafına bantımızı yapıştırıyoruz. Protez saçlarınızı bantlarken kullandığınız ürünlerin kalitesinden emin olun. Orijinal medikal bantlar kullanmanız gerekiyor. Bunun dışında kullandığınız ürünler kimyasal olduğu için cildinizde enfeksiyon, yara oluşturur. Bu da sıkıntıya yol açabilir. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır bir şekilde bantımızı atıyoruz. Komple bantladık protez saçımızı. Gördüğünüz gibi önler taşmadan sıfıra sıfır, yanlar arkalar güzel bir şekilde bantladık. Protez saçımız takıp kullanmaya hazır. Musthair ailesi olarak size bugün protez saç nasıl temizlenir, nasıl bantlanır, nasıl yıkanır bunları anlattık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.